Türkiye Yüzyılında Muhtarlık Kurumunu Güçlendirme Çalıştayı, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun katılımı ile Kınık'ta gerçekleşti. Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu ile Kınık Belediyesi işbirliği ile Kınık Öğretmenevi Amfi Salonu'nda gerçekleşen çalıştayda Türkiye'nin dört bir yanından 350 muhtar bir araya geldi.
İlçemize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Belediye Başkanı sağ olsun doğru eve yollarını açtığı için, bizi misafir ettiği için, her şeyimizle tek tek ilgilendiği için hepiniz adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun.
Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu adına şükranlarımı sunuyorum.
Muhtarlarımız, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Yerel yönetimlerin olmazsa olmazı kıymetli muhtarlarımızla bir araya geldiğimiz bu anlamlı programda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti sözlerimin başında ifade ediyorum.
Buradaki belediye başkanımızla Kınık'ta gurur duyuyoruz. Neden gurur duyuyoruz? Çünkü aldığı emaneti hakkıyla yerine getirebilmek için gayret gösteriyor.
Türkiye Yüzyılında Muhtarlık Kurumunu Güçlendirme Çalıştayımızı teşrifleri ile şereflendiren İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya ve kıymetli muhtarlarımıza şükranlarımızı sunuyorum.